Türk siha ve İHA'larından duydukları endişeyi Dışişleri Bakanı'na iletti.
28 senatör bir araya geldi. Türkiye'nin iha ve SİHA'larından rahatsızlıklarını yazdıkları mektupla dile getirdi. Amerika ile Türkiye hattında tansiyonu yükseltecek hamleye Florida temsilcisi Gus Bilirakis ön ayak oldu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na iletilen mektupta Türkiye'nin iha ve siha programları ile ilgili endişeler dile getirildi. Amerika silah ve teknolojilerinin bizim ulusal güvenliğimizi olumsuz etkileyecek bir şekilde kullanmasına izin veremeyiz. Biden yönetiminden bu konuda bir bilgilendirme talep ediyoruz. Türkiye'nin dronları son bir yılda Azerbaycan'da, Suriye'de, Libya'da kullanıldı. Türkiye, Kıbrıs'a kalıcı bir drone üssü kurmayı düşündüğünü açıkladı. Türkiye'ye herhangi bir drone teknolojisinin Amerika'dan gönderilmesinin askıya alınmasını istiyoruz.
Efendim, arkamda görüyorsunuz Pars 4.